Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta canlı yayın yapıyoruz. Ne hakkında? Beleş internet. Bakalım katılım olacak mı? Bekliyoruz. Evet, ilk gelen arkadaşımız kim? Gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Şimdi sohbete izin vere bastım. Bir kişi izliyor. Oo, hello. Merhaba. İki kişi izliyor şu an. Bakalım. Şimdi arkadaşlar size vereceğim linkten öncelikle Paycell'i indirmeniz gerekiyor. Ee, Paycell'i indirdikten sonra eğer Turkcell'seniz e, bayağı bir şeyler yapabiliyorsunuz ama yani bu önceden şeylere göre değişiyor. Mesela telefona göre değişiyor. Kampanyalar geliyor, gidiyor. Değişik şeyler oluyor yani. Ee, bakacağız artık. Ben şimdi burada bir şeyler yazın. Vodafone olmaz mı ya? Niye olmasın? Vodafone ne var? Ee, Zafer'cim, Vodafone ne var kankim? Hattım benim şu an Turkcell, önce Vodafone'du değiştirdim. Vodafone'dan bayağı çark falan var bildiğin üzere. Bu çarkı da haftalık yapıyorsun. Oradan bayağı dönüyor zaten. Sonra kupon toplama falan var. Ee, daha önceki videolarıma bakarsan orada kuponlar var. Ee, sen bilirsin tabi. Aynen çark var. Çarkta bayağı bir şeyler var. Ee, iyi seni sormalı dostum. Ee, ben iyiyim. Canının sağlığı. Ee, şimdi bu aynen büyük ihtimalle video atarız. Ee, şu alttaki videolarda bakarsanız Turkcell'seniz eğer e, şey var. Turkcell'de şu an çok büyük kampanyalar var. Ama tabi bu şey olmayabilir yani telefona göre değişiyor dediğim gibi. Bana geldi. Ben yirmi gigabayt falan internet aldım bu ay beleş. En yakın zamanda bunun videosu geliyor. Hazırladım. Merak ediyorsanız atarım. Ee, şimdi öncelikle bu dediğim şeyleri yapacağız. Ee, şu an iki kişi var. Şu an kimler var? Zafer var. Kaç abonem var? Abonem var biraz da kanal e, ne bileyim belli bir süre aktif olamadım. Köydeydim. Ondan dolayı internetim yoktu bir hafta falan. Aktifliği düştü biraz. Şimdi tekrardan canlı yayınlar yapacağım. Ben size buradan e, mesela şu an tü hattın kanki ne senin? Turkcell mi Vodafone mu?
Ne ya hattın ne? Sana yardımcı olalım. Senin senin Hayrun İsa günaydın. Oğuzhan'cığım çok abonem yok ya. Abonem var da öyle çok değil yani. Ama işte bu yolda ilerlemeyi düşünüyorum. Vodafone, e, Vodafone için şu an ben senin için bir araştırayım. Se- sana özel video gelsin, olur mu? Ne diyorsun? Uyar diyorsan ayarlarız bir şeyler. Tamamdır. Sen şeyde kal. E, yarın atmaya çalışırım senin için. E, diğer kardeşim kim? İki, iki kişi var şu an. Şu an ben buradan Turkcell var olan varsa anlatabilirim. Zafer var. Oğuz Dağılıcım var. Oğuz Dağılıcım. Şu an iki kişi var ya. Bu siz şeye nasıl girdiniz? Sorabilir miyim size onu? Ee, neydi onun adı? Canlı yayına bildirim olarak mı düştü yoksa direkt böyle YouTube üzerinden mi girdiniz? Ha, bildirim geldi. Şeye mi geldi? YouTube'a mı geldi? Telefonun üstüne ekrana düşüyor ya bildirim paneline, oraya mı geldi? Onu bildirim olarak. Hmm, kanalımızın bildirimi hala düşüyor demek ya. Bir hafta olmadığımdan dolayı köydeydim. Hem video çekemedim. Ha, ekranı düştü. Güzel o zaman Oğuzhan. Telefonun üstüne geldi. Güzel. Hmm, tamam. Siz daha önceki videolara bakıyor muydunuz? Yoksa direkt sadece buraya mı katıldınız? Ha, bakıyorsan güzel ya. Sağ olasın bize desteklerin için. Ben şeydeyim, Antalyalıyım normalde. Ama şu an İzmir'deyim. Ee, üniversite okuduğum için geldim buraya. Şimdi sınavlarım falan başlayacak işte. Onun için geldim İzmir'e. Çalış, şu an ders çalışıyorum falan derken anca. Balçova'dayım. Sen de mi buradasın? Balçova. dokuz Eylül şey, kampanya var Yusuf'cum. Ee, hattını söylemen yeterli. O Karabal yakınız. Yani çok da yakın değil de yakın yani. O Hayrun İsa da bizim oralıymış.
Vodafone şeylerimiz var da şu an buradan anlatsam olur mu? Hemen aşağıda kanalımızın aşağısında videolarımız mevcut. Şey neydi? Yusuf'cum. Oraya giderek bakabilirsin. Hayrunisa Manav Antalya'nın neresi? Zafer'cim şu videonun linkini atabilir misin şu an videodaysan? Oğuzcuğum görüşürüz, kendine iyi bak. Hmm, ben de Manavgatlıyım. Ben bir saniye size linki alabilirsem alacağım. Yusuf. Linki linki geldim. Şu an linke geri dönemiyorum. Ee, tam olarak onu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama şeycim Yusuf'cum sen şeyden bakabilirsin. Kanalda aşağıda Vodafone'a özel videolarımız var. Bir tane de Turkcell'e özel videomuz var. Turkcell olan kesin oluyor. Vodafone olan da kesin oluyor. Ama bir aksaklık olursa yorumlarda belirtin. Ona göre yardımcı olalım. Hayrunisa bir tek sen varsın şu an. Birisi daha var herhalde. Yusuf. Evet Yusuf'cum seni dinliyorum. Yardımcı olabildiysek ne mutlu. Şimdi bu uzun zamandır bir ilk canlı yayınım olduğu için bugün biraz e, şeyim. WhatsApp grubu ne istiyorsun? WhatsApp grubu aç, ben açarım açmaya da katılım olacak mı? Ee, o sıkıntı. Ben açayım, sıkıntı yok benlik ama sen WhatsApp grubunu ne için istiyorsun? İnternet şeysi mi yoksa öyle konuşma olur işte o tarz bir şey mi? Tamam açarız. Linkini nasıl ulaştırabilirim sana? Tamamdır ya, sıkıntı yok. Ben sana nasıl ulaştırabilirim linkini? Açsam.
Evet Yusuf'cum, senden bir şey bekliyorum şu an. Hmm, hayır ben onu yapmayı biliyorum da sana geri nasıl dönüş yapabilirim şu an? Buradan hani YouTube, e, Instagram gibi bir platform değil ya, böyle direkt mesaj atamıyorsun. O tarz bir şey. Onu soruyorum. Sana ulaşabileceğim bir yer var mı yani? Instagram olur. Farklı bir yer. Şu an üç kişi oldu tekrardan. Gelen yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, herhangi bir sorunuz olursa filan yazın. Geri döneyim dönebildiğim kadar. Direkt buradan mı atayım şeyden o e, şey olarak? Video olarak mı atayım? Anlamadım ya. Zafer, e, arkadaşım birisi şey soruyordu. Onu bir atsana. E, Vodafone kampanyasının linkini atar mısın bir buraya? Sana, sen buraya Instagram olur bir şey bırak. Ben sana geri döneyim. Ben tam olarak ne dediğini anlayamadım. Ama konuşarak şey yaparız seni onu. Yusuf, tamam Yusuf, ben şu an ekran fotoğrafı aldım. Sana geri dönüş yapacağım ben. Birazdan dönerim. Ee, Zafer şey yap. E, kanala gir. Şu an çıkış yapamıyorum. Tek telefon var yanımda, ondan dolayı. İkinci telefonum olsa oradan yapardım. Ama yok. Ya orada kusura bakmayın. Şu an diğer telefon. Tamam, yazdın Instagram'ı gördüm Yusuf. Ben sana dönüş yapacağım. Şimdi merak ettiğim bir şey varsa sor. Ona göre şey yapalım. Zafer sen de e, şu Vodafone linkini bir atar mısın buraya? Bekliyorum Zafer. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yusuf ben sana bugün döneceğim geri. Ee, şimdi bu şu yukarıda like falan var. O like'a bassanıza bir nasıl bir şey. Merak ettim. Bir kişi var şu an. Tamamdır. Gene iki kişi şu an genel iki, iki kişi falan dönüyor. Fazlası yok. Instagram takipçi arttırma var. Zafer Zafer e, şey, biz beraber yapıyoruz onu. Ama işte sen ne kadar istiyorsun o şey olarak?
Ne kadar artmasını istiyorsun? Sana yardımcı olabildiğimiz kadar varız. Hatta sen e, sana şunu sorayım. Online oyun tarzı bir şey oynuyor musun? Sadece e, içeriğimiz şey olmasın o zaman. E, beleş internet tarzı olmasın. O zaman şey de sorayım. Şimdi sen mesela online oyun satın almak istiyorsun, satmak istiyorsun. Elinde hesap var oynayamadığın. Bunu birine satmak istiyorsan bunlara da yardımcı oluruz. E, gayet tanıdıklarımız var. Kendimiz devreye sokarız filan. Gayet güzel fiyata alabilirsin, satabilirsin. Ee, eğer varsa o şekilde de yardımcı oluruz sana. Yusuf'cum başka merak ettiğin bir şey var mı? Tek seferde yüz takipçi. <laughs> Yusuf'cum onu biz kendimiz de yaparız ya. Kendim atsam yüz takipçi gelir yani. O sıkıntı değil. yüz az bir rakam. Daha fazlasını ayarlamaya çalışırız sana. Ama bunları e, yapılınca filan süresi dolmuş mu şu an o kampanyanın? E, yeni kampanyalar geldiğinde tekrardan döneceğiz. Yusuf sendin herhalde Vodafone olan. E, bakacağız. Şu an Vodafone'da bu aralar kampanya yok. Bu aralar hani e, geçen bir siber saldırı oldu filan. Ondan dolayı P U B G U C Zafer P U B G U C'yi nasıl yapabiliriz? Evet Zafer. Nasıl? Yusuf şu an Zafer yazıyor tam olarak. Ben o tarafa bakmadığım için e, Zafer biliyor ama o tarafa o ilgileniyor. E, şu an beklersen görürsün zaten. E, paneller e, ya bu Yusuf mesela sen yüz arttırmak istiyorsun ya, yüz dediğim gibi az bir rakam. Adamlar on K takipçiyi iki liraya satıyor mesela ama bunların hepsi aynen bot, bot olduğu için yani ileride sana geri dönüş olmaz, sadece yukarıda on K yazar veya işte belli bir şeyin varsa, paran varsa kendini her yerde duyurabilirsin. U C'nin hilesi var kuzen de. Ee, Yusuf'cum direkt ban yersin. Şu an ben benim kendimin online olarak oynadığım Mobile Legends var, biliyorsundur zaten.
Online olarak oynadığım şu an Mobile Legends var. Orada ben şeyler yapıyorum. Ee, mesela Smurf hesap açıyorum. Yani yan çar açıyorum yeni bir şekilde. Orada belli başlı hileleri deniyorum. Anında ban yiyoruz. Anında ban yersin, haberin olsun. Söyleyeyim. Hesap. Aynen. Yusuf cidden hesabın boşa gider. İst- Bak istersen deneriz. Ama sen bilirsin. Hesabın boşa o kadar emeğin varsa eğer Fatih Asa filan kastıysan denemeye değmez. Tabi bu benim yorumum. Sen ne istiyorsan şey yapmaz. Burada sana gene bir şeyler ayarlamaya çalışırız. Ol yapamayabiliriz. Yapabiliriz. Tamam. Yusuf'cum yukarıya bir like atarsan sevinirim. Her, ya ben her gün video atmaya çalışacağım. Bu her gün beleş internet olmayabilir. Çünkü kampanya olmuyor. Yani her gün atabilecek. Benim bildirimlere düşmem için her gün bir şey atmam lazım. Ee, işte ona göre ayarlayacağız. Ben şu dediğin WhatsApp işini ayarlamaya çalışalım Yusuf. Zafer şu an yayında mısın? Şu an ikisi de çıktı. Evet, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kampanyalar bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Eğer canlı yayın işinize yaradıysa kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların geri gelmesi için lütfen takipte kalın.